Arkadaşlar, Mimarın Hobi Dünyası'ndan hepinize selamlar. Çekilişimize katılım süremiz doldu. Biliyorsunuz muhabbet kuşu çekilişimizin son katılım tarihi olarak çarşamba günü saat 6'yı belirlemiştik. Şimdi arkadaşlar şöyle size göstereyim isterseniz. Bakın. Saatimiz tamı tamına 6'yı 8 geçiyor, 7 geçiyor ve ayın 29'u arkadaşlar. Dolayısıyla çekilişimizi şu an başlattım. Ne yaptım arkadaşlar? Şöyle isimlerinizi herkes kontrol edebilir. Katılan arkadaşlarımızın isimlerini şu şekilde kağıda yazdım. Biliyorsunuz son yaptığım çekilişi de bu şekilde yapmıştım ben. Çok hoşuma gittiği için. Şimdi bu isimleri tek tek keseceğiz. Ve arkadaşlar şu fanusun içerisine koyacağız. Katladıktan sonra ve oradan da arkadaşlar önce bir tane kazanan, daha sonra da arkadaşlar bir tane yedek çekmek istiyorum. Yedekte neden çekeceğim? Belki çekilişimizi anlayamamış, Ankara dışından Ankara'ya çok uzak yerde oturan bir arkadaşımız da katılmış olabilir. Dolayısıyla biz gönderim yapmayacağımızı söyledik. Bu katılım şartlarından bir tanesiydi. Dolayısıyla eğer ki böyle bir durumda arkadaşımız varsa yedek tarihliye ödülümüzü, hediyemizi göndereceğiz, vereceğiz. Şimdi arkadaşlar isterseniz ben videoyu burada durdurayım. Ve burada isimlerinizi tek tek katlamak suretiyle hazır hale getireyim. Evet arkadaşlar, şu şekilde isimlerimizi bu şekilde hallettik. Böyle kestim tek tek arkadaşlar. Bütün herkesin isimleri burada. Şimdi arkadaşlar bunları katlayacağız. Ve fanusun içerisine attıktan sonra çekilişte kazanan arkadaşımızın bulunduğu kağıdı buraya koyacağım. Çektikten sonra bir tane de arkadaşlar şöyle gördüğünüz gibi yedek tarihli belirleyeceğim. Şimdi ben bunları bir katlayayım. Daha sonra videomuza kaldığımız yerden devam edelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bütün isimlerimizi katladık. Hatta şöyle biraz karıştıralım. Bakın gözünüzün önünde herkesin izlediği şekilde şöyle karıştırıyorum arkadaşlar. Hatta şöyle kalemin tersiyle de şöyle iyice bir karıştıralım. Arkadaşlar bu arada kazanan arkadaşımız bize Facebook'tan Bekir Hobi Üretim hesabını arkadaşlar takip ederek iletişime geçebilir. Sadece kazanan değil arkadaşlar. Her isteyen arkadaşlarımızın tamamı Facebook'tan bizi Bekir Hobi Üretim hesabını takip ederek bizi oradan da arkadaşlar yani takip etmiş olur ve iletişime geçebilir. Şu şekilde arkadaşlar hemen biraz daha şöyle karıştıralım. Şöyle bakın gördüğünüz gibi karıştırıyorum. Ve ben de çok heyecanlıyım inanın. İlk defa kuş çekilişi yapacağım. İnşallah ihtiyacı olan bir arkadaşımıza gider. Şöyle arkadaşlar karıştırdıktan sonra bir arkadaşımızı ilk çektiğimi arkadaşlar kazanana tekrardan karıştıralım.
Ve arkadaşlar ikinci talihlimizi de yedek talihli olarak belirlemiş olduk. Şimdi heyecanın daha da fazla olması için isterseniz sizlerin de müsaadesiyle önce yedek arkadaşımızı açalım. Bu arkadaşımız eğer ki uygun bir arkadaşımız değilse, yani Ankara dışındaysa <clears throat> pardon, Ankara dışındaysa arkadaşlar bu yedek talihlimiz arkadaşımıza kuşumuzu hediye edeceğiz. Açıyorum. Arif Çolmanoğlu. Evet, bu arkadaşımız yedek talihli. Hatta şunları şöyle yakına çekelim. Daha net görünsün arkadaşlar. Arif Çolmanoğlu yedek talihlimiz. Esas asil kazananımızı açıyorum arkadaşlar. İnşallah ihtiyacı olan bir arkadaşımız kazanmış olur. Evet, Yusuf Şimşek. Yusuf kardeşimiz bizle Facebook üzerinden irtibata geçerse Facebook hesabımız neydi? Bekir Hobi Üretim. Zaten profil fotoğrafımız kanalımızla aynı. YouTube kanalımızla. Oradan da arkadaşlar bizi takip edebilirsiniz. Takip ederseniz de Facebook'tan da takip ederseniz çok mutlu olurum. Arkadaşlar hayırlı uğurlu olsun diliyorum. İnşallah güzel bir çekiliş olmuştur. Güzel bir çekiliş dönemi geçirmişizdir. Ve kazanan arkadaşımıza da hayırlı uğurlu olsun diyorum. İnşallah kuşumuzdan hayır görür. Eğer ki hani üretime katacaksa bol yavruları olur inşallah. Bu çekilişimizin videosu bu kadar arkadaşlar. Bir başka çekilişte inşallah daha büyük, daha güzel bir çekiliş yapmayı planlıyorum. 5000 abone olunca Allah izin verirse çok daha güzel bir çekiliş daha yapacağız. Şimdi ben bu çekilişten sonra hemen arkadaşımız bize irtibata geçsin izledikten sonra ve adres vesaire uygun bir noktada buluşup arkadaşımıza kuşunu hediye takdim edeceğiz, ileteceğiz arkadaşlar. Herkese çekilişe katıldığı için, çekilişe katılan katılmayan bütün abonelerime çok teşekkür ediyorum. 5000 abone herkese açık bir abone olacak. Tüm Türkiye'ye. Tüm Türkiye'yi kapsayacak bir abone çekiliş olacak. İnşallah arkadaşlar orada da güzel böyle mükemmel bir çekiliş yapmayı planlıyorum. Videomu izlediğiniz için, çekilişime katıldığınız için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.